Arkadaşlar, bugün herkesin aşina olduğu sitokin, sitokin fırtınasının çözümü için bilgi vereceğim, bilgi vermek istiyorum. Sitokin fırtınası nedeniyle eks olanların boşuna öldüğünü düşünüyorum. Zira lipozomal D üç K iki ve lipozomal kurkumin birlikte sitokin fırtınasını engeller. Organik C vitamini, magnezyum ve çinko takviyesi, e, nano gümüş suyu veya kolloidal gümüş suyu, e, iyot takviyesi ve klorella gibi takviyeler ile viral hastalıklardan Allah'ın izniyle kurtulursunuz. Deneysel sıvılara değil, Allah'ın bize bahşettiği immün sistemine güvenelim. Seneca ne demiş? İnsanlar ölmezler, kendi kendilerini öldürürler. Sözlerimi Hipokrat'ın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Besinlerimiz ilacımız, ilacımız besinlerimizin olsun. Beslenme yanlışsa ilacın yararı yoktur. Beslenme doğru ise ilacı gerek yoktur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha, bu arada videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Allah'a emanet olun.